Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Evet, güzel gelişmeler gözüküyor. Oğlak burçlarının daha öncesinde giden bir eşyasının bir geri dönüşü var. Bu arada şey var, bu giden eşyanın yanında kişi bazlı bir geri dönüş de var. Burada evlilikle ilgili sorun yaşayan, ayrılma noktasına gelen Oğlak burçları için bu dönemde barışma fırsatları doğacak. Bu konuyu düşündüğünüzde hayırlı olup olmayacağı gerçekten zamana bağlı bir şey ama bu konuda fırsat kapılarınız önünüze açılacak, onu söyleyebilirim. Eğer geçmişten olan bir sevgili, nişanlılık veya başka bir şeyden ayrıldığınız bir kişinin de geri dönüşü var. Bu kişiyle tekrar bir araya gelmek isteyebilirsiniz. Bakalım önümüzdeki dönem bunlar için de gösterecek ama böyle bir geri dönüş var arkadaşlar. 3 ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz, bir konuda yatırım yapacağınız bir durum var. Bunu kaç zamandır beri düşünüyorsunuz ama bir türlü uygulamaya geçemediğiniz konular için bu dönemde uygulamaya geçeceğiniz durumlar var arkadaşlar. Şimdi burada bir anne figürü var. Bu anne figürü sizin için çok düşünceli, endişeli bir duası var sizinle ilgili. Geçmişten de yapılmış, şu anda da yapılıyor olan bir dua var. Sizin sıkıntıda olduğunuz bir konuyla ilgili bu duanın karşılığında bir haber alacaksınız. Ayrıyeten de bir kısmet alacaksınız bu haberin yanında. Hayatınıza girecek yeni bir kişi. Bu dostluk anlamında da olabilir, eş, sevgili anlamında da olabilir. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Çünkü burada bir kadın figürü var. Uzun dalgalı saçlı, kumral, bayağı beyaz tenli ama kumral saçları, beyaz tenli, çok zarif bir bayan duruşu var. Bu kişiden alacağınız bir kısmetiniz var. Bu kişiyle bir kişinin vasıtasıyla tanışmanız var bu arada. İş konusu da olabilir, özel konular da olabilir. Burada büyük bir kısmet kişi. Yani bu kişinin hayatınıza girmesiyle birlikte bir kısmet kapısı da açılıyor bu arada. İki tane sıkıntınızla ilgili bu dönemde bu kişinin gelmesiyle iki tane sıkıntınızı da atlatacaksınız. Bir şansınızın dönmesi var. Tavus kuşu açılmaya başlamış burada. Tavus kuşu fincanlarda şanstır çünkü. Evinizden çıkacak bir eşyanız var. Bir de evinize girecek bir eşyanız var bu süreçte. İkisi arkası arkasına gerçekleşecek. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Mayıs'ın ilk haftasından itibaren yoğun bir süreç. Eşya giriş çıkışları ile ilgili, kısmetlerle ilgili bir yoğun süreciniz var.
Bu pandemi döneminde nereden çıkıyor diyebilirsiniz ama bazen kısmet nereden geleceği belli olmaz tabii ki. Dışarıdan bir konuyla ilgili bir sıkıntınızla alakalı iki vade içerisinde normal bu sıkıntıdan kurtulacağınız gözüküyor arkadaşlar. Mantar gibi bir şey çıkmış. Yani bir şeyi olduğundan fazla büyüten bir durum var. Bu konu ufak bir zerre olmaktan çıkmış. Sizin gözünüzde bayağı büyümüş. Artık bu konunun çözüme ulaşması gerektiğini düşünüyorsunuz ve bunu bir kişiyle paylaşıyorsunuz. Bu kişi size bu konunun çok da büyütülecek bir şey olmadığını aslında hiç de uğraşmaman gerektiğini söyleyecek. Bu kişiyi dinlerseniz tabii kazanacaksınız, o ayrı bir şey ama çünkü bu meseleyle uğraştığınız zaman büyüyecek olaylar var. Hiç uğraşılacak bir mesele değil gerçekten. Hani sizin için söylemesi kolay diyebilirsiniz ama bu olayın arkasında siz bunu dürtüklediğiniz zaman, kaba bir tabir oldu benim için ama hani araştırdığınız, incelediğiniz zaman olayın aslı aslından daha büyük bir hale gelecek. Bu da sizin bazı işlerinizin karışmasına sebebiyet verebilir. Buna dokunmadığınızda zaten kendiliğinden hallolduğunu da göreceksiniz bu meselenin. Dışarıdan gelen bir eşya sizin bir anda gündeminizi değiştirecek. Bu konu biraz sıkıntıya sebep olacak. Çünkü iki kişi arasında bir paylaşma sebebine sıkıntısı verecek. İki ayrı kısmetiniz var. Burada bu iki ayrı kısmet karşılıklı bir kişiyle iş konusunda bir anlaşmaya varacağınız yerden gelecek. Yani bu dönem aslında işi konusunda sıkıntı yaşayan bir Oğlak burcuysanız iş kapılarınız açılıyor. Kısmetli bir anlaşma yapacağınız anlamına geliyor bu. Eğer kendi işini yapan bir Oğlak burcuysanız da bu dönem karlı bir anlaşma yapacağınız, sıkıntıda olduğunuz bir konudan kâra geçeceğiniz bir durum var. Hukuksal bir konuyla alakalı mahkemeniz olabilir, yazılı sözleşmelerle alakalı sıkıntılarınız olabilir. Bu dönem bu konuyla ilgili sıkıntılarınız giderilecek. Bunu söyleyebilirim. Bu konuda da şansınızın açılacağı bir döneme giriyorsunuz. Hiç beklemediğiniz anda bir haber alacaksınız. Ya bu işin halloldu diyecekler size. Siz nasıl olduğunu anlamanıza gerek olmadan, daha doğrusu uğraşmadan böyle bir şeyin hallolması işinize gelecektir.
Burada iki tane konuyla alakalı bir soru işaretleriniz var. Bu soru işaretlerinizin cevabı olumlu gözüküyor ama sizin şu an endişe duyduğunuz şeyden hiç de endişe duymayacağınız bir durum var. Yine bayraklı bir yerle alakalı bir işiniz var. Sıkıntıda olduğunuz bir konudan aydınlığa, temizliğe çıkacaksınız ama bunun için biraz süreç var. Önümüzde bazı arkası arkasına yapmanız gerekecek işler olacak bu konuyla alakalı. Onun arkasından bir ev taşınması var arkadaşlar. Yer değiştirmeniz var. Bu iş yeriyle alakalı da olabilir. Ev kendi yaşadığınız yerle alakalı da olabilir. Bir yer değişikliğine gideceksiniz. Bunun için 3 vade var. Yani bu dönem düşünmeye başladığınızda 3 ay sonrasında bunu gerçekleştirmek için uğraşıyor olacaksınız. Artık bu konuyla ilgili bir net tavır sergileyeceksiniz. F harfli bir kişiyle ilgili uzun zamandır beri kafanızdaki soru işaretinin cevabını alacaksınız. Bu kişi sizin için hayırlı veya hayırsız olarak sorduğunuz sorunun size zararı dokunmayacak olarak söyleyebilirim. F harfli bir kişi. Bu kişiden alacağınız bir kısmet de sizin gündeminizi değiştirecek. Telaşınız olacak. Bir yerlere yetişmek anlamında, birilerini bağlantı kurmak anlamında biraz stresli bir dönemden geçeceksiniz. Zaman sizin için sıkıntılı olabilir bu süreçte. Zamanı iyi kullanmak için programlama yapmak zorunda kalabilirsiniz ki Oğlak burçları kolay kolay programlamayı sevmez ama planlı yaşar görünürler. Kafalarından yaparlar. Fakat bu dönem kafalarınızdan yaptığınız programlama yetmeyecek arkadaşlar. O yüzden biraz daha zamanlama konusunda dikkatli olmanız gerekecek bir dönemdesiniz. Dışarıdan bir haber bir anda gündeminizi değiştirecek, sizin için hayırlı bir kapı açacak bu arada. Evet, Oğlak burçları bu dönem zaman ve yolculuk konusunda, yetişme konusunda sıkıntıları olan bir döneme geldi. Ama sonu güzel olacak. En azından uğraştığınız şeyin karşılığını alacaksınız. O konuyla ilgili en azından güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu arada elimden geldiğince mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Hepinizden gelen mesajlar ve bildirimler için teşekkür ederim bu arada. Sizinle birlikte her geçen gün büyüyoruz. Birebir tanıştığımız arkadaşlarınız da oluyor. Instagram üzerinde sayfa açtım aynı bu kanal adıyla. Hepinizden gelen destek için teşekkür ederim. Evet.
Burada bir aile içerisinde bir kucaklaşma görünüyor arkadaşlar. Yani özellikle baba figürüyle ilgili bir sıkıntıda olduğunuz, babanızın rahatsızlığı da olabilir. Bu dönem bununla ilgili iyi haberler duyacaksınız o konuyla ilgili, en azından onu söyleyebilirim. Küçük bir kalabalığa girişiniz var. Bu kalabalık biraz eğlenceli bir kalabalık. Yakın çevrenizin bir tane sevindirici günlerine, sevincine şahit olabilirsiniz. Müjdeli haberlerinizin yanında kısmetleriniz var. Biraz dalgalı duygu anlamında gel git yaşayacağınız bir dönemdesiniz ama aydınlık, en azından ruhunuzu sıkan, sıkıntıya sokan şeylerden biraz uzaksınız. O anlamda güzel gelişmeler var. Burada bir kişiyle bir konuşma var. Bir erkek, otoriter yapılı, makam sahibi bir kişiden alacağınız bir kısmetiniz var. Yani sanki oradan bir anlaşma yapacağınız ya da bir görüşme sonucunda alacağınız bir kısmet gözüküyor. Sıkıntıda olduğunuz iki ayrı konu var. İki ayrı konuyla ilgili birden bire değil ama arkasının aydınlığa dönüştüğünün haberini almaya başlayacaksınız. 3 kişi ortaklaşa bir iş konusuyla alakalı bir görüşme yapıyorsunuz. Bunun bir kişisi daha eklenecek. 4 kişi olacaksınız burada. Resmi bir imza atacaksınız 4 kişi olarak. Giden bir kişinin geri kısmetle dönmesi var. İki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Burada sıkıntının orta bir çözüme varacaksınız. Eğer evli bir Oğlak burcuysanız bu dönem evliliğinizdeki bazı sorunları çözmek için karşılıklı konuşma yoluna gideceksiniz gözüküyor. Eğer bekarsınız, hayatınızda birisi var ve evlilikle ilgili resmiyete dökeceğiniz, tarih alacağınız bir dönem var. 3 rakamı sizin için bu dönem hayırlı olacak. 3 rakamında güzel bir gelişme olacak ve sonrası Mayıs ayının zaten kaderini belirleyecek bu arada. Sıkıntıda olduğunuz konuyla ilgili bir anahtarınız var. Bir iş yeri açmak, bir evle ilgili bir gelişme yapacağınız bir durum var. Onun dışında sevindirici, etrafınızla ilgili sevineceğiniz haberler almanız var. Bir de geçmişten bugüne yansıyan bir konunun sonuca bağlanması var. Mirasın bekleme konusuyla alakalı bekleyen bir mirasın artık sizin hanenize girişi var arkadaşlar. Oğlak ve yükselen oğlakların Mayıs ayının ilk 15 günü neler yaşayabileceğine baktık hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.